Omuzunda ne taşıdığına dikkat et. Dünyada işlediğimiz haksızlıklar, kul hakları ve emanete riayetsizlikler, her ne kadar görünmez olsa da ahirette somut bir yük haline gelir. İşte bu yükün mahiyetini Efendimiz şöyle bildiriyor. Kıyamet günü sizden birinizi böğüren bir deveyi omuzunda taşırken, "Ya Resulallah, bana yardım et" diye yalvarırken görmeyeyim. Çünkü ona sana yapabileceğim bir şey yoktur. Ben dünyadayken sana tebliğ etmiştim diyeceğim. Yine sizden birinizi kişneyen bir atı, meleyen bir koyunu, hışırdayan bir kumaşı, hatta altın ve gümüşü omuzlamış halde bana seslenirken görmeyeyim. Yine sizden birinizi bağırıp çağıran bir insanı omuzlamış olarak görmeyeyim buyurmuştur. İşte bu dünyada hangi haksızlığı yapsak, hangi kul hakkını çiğnesek, ahirette taşınacak yük haline geleceğinin hatırlatmasıdır. Sakın ha Allah merhamet eder, peygamber şefaat eder, biz yine kurtuluruz diyorsan bir daha düşün. Bil ki Allah'ın rahmeti ve peygamberin şefaatine güvenip haksızlıkta ısrar edenler için bu bir garanti değildir. Öyleyse omuzunda ne taşıdığına dikkat et. Zira insan dünyada sırtına ne yüklerse ahirette de onunla kalkar. İşte o yük senin için pişmanlık ve azap olur. Ona dayanamayacağını bil ve adımlarını ona göre at. Vesselam. Omuzunda ne taşıdığına dikkat et. Dünyada işlediğimiz haksızlıklar, kul hakları ve emanete riayetsizlikler, her ne kadar görünmez olsa da ahirette somut bir yük haline gelir. İşte bu yükün mahiyetini Efendimiz şöyle bildiriyor. Kıyamet günü sizden birinizi böğüren bir deveyi omuzunda taşırken, "Ya Resulallah, bana yardım et" diye yalvarırken görmeyeyim. Çünkü ona sana yapabileceğim bir şey yoktur. Ben dünyadayken sana tebliğ etmiştim diyeceğim. Yine sizden birinizi kişneyen bir atı, meleyen bir koyunu, hışırdayan bir kumaşı, hatta altın ve gümüşü omuzlamış halde bana seslenirken görmeyeyim. Yine sizden birinizi bağırıp çağıran bir insanı omuzlamış olarak görmeyeyim buyurmuştur. İşte bu dünyada hangi haksızlığı yapsak, hangi kul hakkını çiğnesek, ahirette taşınacak yük haline geleceğinin hatırlatmasıdır. Sakın ha Allah merhamet eder, peygamber şefaat eder, biz yine kurtuluruz diyorsan bir daha düşün. Bil ki Allah'ın rahmeti ve peygamberin şefaatine güvenip haksızlıkta ısrar edenler için bu bir garanti değildir. Öyleyse omuzunda ne taşıdığına dikkat et. Zira